Sedat? Hay Allah iyiliğini versin. Sedat! Sedat diyorum, uyan!
Seçildi mi, seçildi mi?
Kim seçildi mi?
Babamız. Oldu mu beş artı beş işi?
Ay hadi bırak sayıklamayı da kalk. Hani saat dörtte hale gidiyordun?
Hah! Neresi burası Serpil? Neredeyim ben?
Evdesin evde, uyuyup kalmışsın leş gibi.
İyi, saat kaç olmuş? Bu sefer garanti öldürür beni katil. Bu kadar da sorumsuzluk olmaz ama Serpil. Biraz ilgilenir insan kocasıyla ya.
Saat üç buçukta kaldırdım seni Sedat. Giydirdim, kravatını bile ben bağladım. Daha ne yapacaktım?
Gelip baksaydın bir kere kocana, öldü mü kaldı mı? İnsan hiç mi merak etmez kardeşim? Aa!
Günaydın. Baba döndün mü sen?
Döndüm kızım, döndüm. Gittim döndüm. Şimdi yine gidiyorum. Füze oldu senin baban, füze.
Ya ne demezsin, uzay mekiği halt etmiş.
İkiniz de buradayken söyleyeyim. Akşam arkadaşlarla sinemaya gitmek istiyoruz.
Ne sineması, ne arkadaşı? Yok öyle her gece her gece, olmaz.
İzin istemiyorum baba. Sadece haber veriyorum.
Aa, sen ne biçim konuşuyorsun öyle babanla?
Dua et şimdi vaktim yok. Soracağım ama bunun hesabını senden. Ben kaçtım Serpil'cim, hadi. Babay canım.
Güle güle, hadi.
Bu akşam başlar mı abi?
Galip mi? Başlar herhalde penguen. Bakarız işte duruma göre.
Şşt kapıcı baksana.
Heh, söylemiş kimi oraya baykuş. Ne var söyle.
Aldım benim biraları.
Alamadım kusura bakma.
Bir de söylüyor utanmadan. Ne demek alamadım?
Alamadım demek, alamadım demektir.
Ben gideyim istersen abi.
Hadi penguen, akşama görüşürüz.
Hadi eyvallah.
O konuyla artık Kızıl ilgileniyor. Bire istiyorsan git onu anlat derdini.
Ben kızıl mızıl tanımam. Benim adım Cemil.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler. Bir taksi çevir şuradan. Günaydın canım abicim, tak buyur emret. Nerede olabilirim canım abicim? Tabii ki haldeyim, görevimin başında.
Anam.
Saat dörtten beri buradayım canım abicim. Aslanlar gibi çalışıyoruz. Oraya değil kardeşim. O sandıklar buraya inecek.
Baksana gene ne fırıldaklar çeviriyorsun sen. Söylemezsem katile.
Konuşma. Gelirse buraya yolarım sakalını şimdi senin. Bırak şunu yapmayı. Sen de şu patlıcanları taşı hadi.
İnanma. Patlıcan matlıcan hikaye. Uyutuyor seni.
İşine bak hadi işine. Affedersin canım abicim. Burada kas kafalı bir hamal var da laftan anlamıyor. Ben seni sonra arasam canım abicim. Bir kamyonet daha mal geldi de şimdi. Tamam canım abicim, hadi eyvallah. Canına okurdum ben senin ama dua et ki acelem var.
Senden mi korkacağım üçkağıtçı? Benim adım Cemil.
Taksi, taksi, taksi.
Taksi! Hop!
Buyurun.
Hadi eyvallah.
Baksana. Niye almıyorsun biramı? Parasıyla değil mi?
Sen patlıcanları taşı, patlıcanları.
Horul horul uyuyacak mısın gene kız?
Uyuyacağım ablacığım, itirazın mı var?
Var tabii kız. Sabahın köründe car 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 telefon. Uyandırıyorsun bizi. Sonra kendin vurup kafayı yatıyorsun. Adalet mi bu?
Değil ablacığım, yersen. Bu dünyanın adaleti bu kadar.
Galata'dan at beni at beni. Halice in tut beni tut beni. Şa...
Kes şunu ablacığım, hasretme vatandaşı.
Ne yapayım kız, uykum kaçtı. İçine edeyim bu dünyanın adaletinin. Öyle değil mi kız prens? Şafakta horoz sesi öpüp öpüp uyandır beni. Hıh!